Haberim Var kanalından herkese merhaba. Yepyeni bir video haberle karşınızdayız. Ukrayna'dan Türkiye açıklaması. Potansiyeli var. Ukrayna Devlet Başkanlığı Ofisi Başkan Yardımcısı Podolyak, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Rusya ile Ukrayna arasındaki sorunları çözmek için Putin ve Zelenski'nin Türkiye'ye davetinin potansiyeli olduğunu söyledi. Ukrayna Devlet Başkanlığı Ofisi Başkan Yardımcısı Podolyak, Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Rusya ile Ukrayna arasındaki sorunları çözmek için Rusya Devlet Başkanı Putin ve Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski'yi Türkiye'ye davetinin iyi düşünülmüş ve potansiyele sahip bir teklif olduğunu söyledi. Erdoğan'ın Ukraynalılar ve Rusların saiklerini çok iyi bildiğini aktaran Podolyak, teklifin şüphesiz iyi düşünülmüş ve potansiyele sahip olduğunu söyledi. Aynı zamanda bu daveti karşı taraf memnuniyetle karşıladıklarını bildirdi. Cumhurbaşkanı Sözcüsü İbrahim Kalın ise bu konuda şunları söyledi. Erdoğan hatta isterlerse her ikisini de Türkiye'ye gelmeye, aralarındaki sorunları ve farklılıkları çözmek için bir toplantı yapmaya davet etti. Türkiye, Rusya ile Ukrayna arasındaki gerilimi azaltmak için oynayabileceği her türlü rolü oynamaya hazır. Bunu hem Rusya hem de Ukrayna'nın dostu hem de bir NATO müttefiki olarak yapıyoruz ifadesini kullanmıştı.